Papağanlarla ilgili bakış açımızı değiştirdiğimiz Astro ve Ben kanalında bugün papağanlarla ilgili en kötü tavsiyelerden bahsedeceğiz. Acaba bu tavsiyelere hiç kulak astınız mı? Bu tavsiyelerle karşılaştınız mı? Bakalım, izleyelim, görelim. Sonrasında ayrıca bu tavsiyeler yerine alternatifleri ve bu tavsiyelerin daha iyi versiyonlarını ve neden kötü olduklarını konuşacağız. Ondan önce söylemek istediğim iki tane şey var. Birincisi, bundan sonra her salı Facebook'ta Astro ve Ben sayfamızda, şu an hiç kimsenin takip etmediği ve bilmediği sayfamızda, sanırım 20 kişi falan var ama haftanın sorusu başlığında bir soru ve benim cevabımı paylaşacağım. Bu soruyu YouTube'da buradaki videoların altına yazılan sorulardan, yorumlardan seçeceğim veya Instagram'daki yorumlardan veya o sayfada bir şeyler yazmaya başlarsanız oradan da seçebilirim. Bu üç yerdeki sorulardan her hafta salı günü bir soru seçeceğim ve cevabıyla birlikte detaylı şekilde paylaşacağım. Şimdi sayfaya giderseniz şu anda ilkini yaptım, paylaştım. Bence çok güzel bir aktivite. Hem Facebook'ta siz de söyleyebilirsiniz, işte o durumla siz de karşılaştınız mı, sizin de yaşadığınız bir sorun mu veya neler uyguluyorsunuz, sizin çözüm önerileriniz nedir gibi şeyleri Facebook'ta konuşabiliriz. Çünkü yorumlarda da konuşabiliriz ama Facebook'ta da böyle daha toplu halde konuşabiliriz diye böyle bir sayfa başlattım. Bu birincisiydi. İkincisi de oyuncaklarla ilgili. Oyuncaklar bu hafta geliyor arkadaşlar. Satışa açılıyorlar. Bunu da mutlaka duyuracağım. Instagram'da da görürsünüz, Facebook'ta da görürsünüz, burada da görürsünüz muhtemelen. Ve oyuncaklarla ilgili daha sonrasında ayrıntılı bir video da yapmayı düşünüyorum. O da o şekilde. Şimdi kötü tavsiyelerimize başlayalım. Birinci kötü tavsiyemiz papağanları yumurta mamasıyla beslemek. Yumurta maması gibi bir şey, içeriğinde çok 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 fazla kalori içeren bir şey. Yumurta kolesterol açısından kötü bir şey ve bu kadar fazla kaloriyi, bu kadar zengin, kalorik açıdan zengin bir yiyeceği günlük olarak tüketen papağanlar hormonal olurlar. Sürekli hormonal davranışlar sergilerler. Dolayısıyla stres, saldırganlık, kafes korumacılığı gibi hareketler görülür. O yüzden yumurta maması günlük beslenmeleri için uygun değildir papağanların. Yumurta mamasını üreticilere bırakalım. Üreticiler kuşlarını sürekli üretim modunda tutmak için zannediyorum bu mamayı kullanıyorlar. Fakat evcil yaşamda bu uygun bir yiyecek değildir kuşlarımız için. Bunun çok güzel bir alternatifi var.
Kanalda karışım videosu olarak bulabilirsiniz. Karışım yem yapımı. Karışım yemin içinde çok çeşitli bakliyat, tahıl ve sebze var ve çok sağlıklı. Şeker içermeyen kaliteli bir peletle birlikte evcil bir papağanın beslenmesini karışım ve pelet oluşturmalı. Aynı zamanda bu ikisinin yanında da günlük işte eğitimde ya da oyuncakların içine gizleyerek vereceğiniz kuru yemişler, çekirdekler, tohumlar olabilir. Fakat temel olarak günlük beslenmesini birinci olarak karışım, ikinci olarak da pelet oluşturmalı. Bu videoya ulaşabilirsiniz ve beslenmeyle ilgili de çok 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 detaylı bir videoya da ulaşabilirsiniz. Hatta bence açıklamalar kısmına koyayım. Oradan kolay ulaşın. Tamam, açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz. 2 numaralı kötü tavsiye, kuşunuzun size alışması için bir süre elinizi kafesin içinde tutun. Kuşunuzun size alışması için yapabileceğiniz onlarca farklı şey var. Kuşunuzun kafesinin içine elinizi sokmak ve kafesin içinde elinizi tutmak ve ısırılmaya dayanmak bunlardan bir tanesi değil. Kuşunuzun kafesine elinizi sokarsanız zaten yabani olan, zaten sizi tanımayan, insanlara tepkisi olumlu olmayan bir kuş ile bunu yaparsanız birincisi kuşunuzu korkutursunuz, ikincisi ısırılırsınız, ısırmayı oturmuş bir davranış haline getirirsiniz ve kuşu sizden uzaklaştırırsınız. Ya da bu çok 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 aşırı kötü tavsiyeler çerçevesine giren bu perde yöntemi gibi saçmalıklarla birlikte bir şekilde öğrenilmiş çaresizlik durumu yaratabilirsiniz kafesin içine elinizi sokarak. Bunlar istediğimiz şeyler değil. Biz özgüvenli, bize güvenen ve ellerden korkmayan ve öğrenilmiş çaresizlik yüzünden <laughs> ellere gelmek zorunda hissetmeyen, kendi tercihleriyle bizim yanımızda olan kuşlar istiyoruz. <laughs> Bunu öğretmeye çalışıyordum. <laughs> Bir şey gördüğünü biliyordum. Bir sonraki sefer Astor'cum. Kuşunuzun size alışması için öncelikle kuşunuz ellerden çok korkuyorsa elinizi kullanmayın. Eliniz uzaktayken hedef eğitimi yapın. Hedef eğitiminde bir çubuk kullanıyorsunuz ve elinizle çubuk arasında bir mesafe olduğu için kuşunuz direkt olarak elle bir iletişime geçmek zorunda kalmıyor. Zamanla zamanla kuşunuz bu yolla Ellere güvenmeyi, sizin varlığınızın sorun yaratmadığını anladıktan sonra yavaş yavaş elinizi kullandığınız eğitimlere geçebilirsiniz. Ellerinizi kullanmak için acele etmeyin. Bunu hep söylüyorum. Yorumlarda da, videolarda da. Kafesin içine elinizi sokmak veya perde yöntemi gibi saçma sapan şeyler yapmak kuşunuzu size alıştırmaz. Öğrenilmiş çaresizliktir ve kuşunuzu özgüvensiz bir hale getirir. Ayrıca da o videolarda görmüyorsunuz ama ben yakalıyorum. Bu şeyler yapılan birçok kuş çatır çatır o videolarda kişileri ısırıyorlar ve davranışları da düzgün değil. Belli ki işe yaramıyor. Zaten işe yaramadığını bilmek için bu videoları izlememize bile gerek yok. Böyle bir şey yapmayın. Kafesin dışından hedef eğitimi yapabilirsiniz. Kuşunuzu çıkarıp hedef eğitimi yapabilirsiniz. Hedef eğitimini geliştirip kendi etrafında dönme yapabilirsiniz. Bunların hepsinin adım adım videosu kanalda var. Onlardan yardım alabilirsiniz. Bu şekilde. Aferin. Üçüncü kötü tavsiye. Kuşunuzun size alışması için gagasını kaşıyın ya da gagasını tutun. Kuşunuzun gagasını kaşımanız ya da kuşunuzun gagasını tutmanız kuşunuza onunla çiftleşmek istediğiniz mesajını verir. Çünkü bu doğada papağanların kur yapmasıdır. Kur yapma davranışlarından bir tanesidir. Kuşlar gagalarını birbirlerine geçirerek, böyle gagalarını sürterek, uzun süre gagalarını temas halinde yaparak kur yaparlar ve eş bağı kurarlar. Kuşunuzun size hormonal bağlar beslemesini, eş bağı duyguları beslemesini istemiyoruz. Kuşunuzun size karşı sürü bağı duyguları beslemesini istiyoruz. Aynı şekilde YouTube'da görüyorsunuz, Instagram'da görüyorsunuz. Bazılarınız özeniyor, bazılarınız belki özenmiyor fakat bu işte kanatların altını kaşıtan, işte kuyruğuna dokunduran, sırtına dokunduran kuşlar kesinlikle insanlara, yani o insana karşı eş bağı besleyen ve o insana karşı hormonal mesajlar veren kuşlar. Çok net bir şekilde görebilirsiniz bunu anlamaya başladıktan sonra. Bu şekilde hareketlerin hepsi hormonal duyguları, çiftleşme duygularını tetikleyici hareketlerdir. O yüzden bunları yapmıyoruz. Gagasını kaşımıyoruz. Kuşunuzun size alışması için kuşunuzun sınırlarına saygı duyuyorsunuz. Uzaktan eğitimler yapıyorsunuz. Ödül ile çalışıyorsunuz. Beslenmesini düzenliyorsunuz. Böylece ödüller daha değerli oluyor. Sizle bir şeyler yapmak için kuşunuzun hevesi artıyor bu şekilde. Bu şekilde kuşunuzu kendinize alıştırabilirsiniz. Aslında ben bu alışma deyimini çok sevmiyorum. Çünkü yani kuş durduk yere alışmıyor ya da buna alışma diyemeyiz. Bu kendinizi doğru şekilde tanıtmak olmalı aslında kuşunuza. Kuşunuzun istemediği şeyler yaparak değil. Ya da ona çiftleşmek istediğiniz mesajını vererek değil.
Dördüncü kötü tavsiyemiz, kuşunuz hormonalse ve çiftleşmek istediği mesajlarını veriyorsa onun yanına bir eş alın tavsiyesi. Şimdi diyelim ki siz bir kuş seçtiniz ve seçtiğiniz kuşu kendi kuşunuzun yanına koydunuz ve çok ilginç bir şekilde sizin seçtiğiniz, sizin alıp yanına koyduğunuz kuşla çok iyi anlaştılar ve eş bağı kurdular. Birincisi bu çok olanaksız bir şey çünkü eş bağı demek ömür boyu süren bir bağ demek. Papağanlar eşleri öldüklerinde dahi yeni bir eş bulmayacak kadar eşlerine bağlı oluyorlar. Dolayısıyla da bu bağı kuracakları eşi de özenle seçiyorlar. Bizim seçip yanına koyduğumuz bir kuşla kavga mı edecekler, yıllarca küs mü kalacaklar, birbirlerini mi paralayacaklar belli değil. Fakat oldu ki kuşunuz sizin alıp da onun yanına koyduğunuz kuşu çok beğendi, onunla eş bağı kurdu vesaire, çiftleşmeye başladılar. Bu ancak çiftleşme dürtülerinin daha fazla artmasına sebep olur. Çünkü papağanlar uzun süre fiziksel olarak yan yana olarak, fiziksel temasta bulunarak eş bağı kurarlar. Sürekli uzun süreli fiziksel temasla oksitosin salgılanır ve bu eş bağı kurulmasına yardımcı olur. Bu şekilde papağanlar bir birliktelik kurarlar. Sürekli bu şekilde yanında eş bağı kurduğu ve çiftleşebileceği eşinin olması bir papağanın hormonlarını daha da yükseltir. Çünkü papağanlar hormonal döneme geçerken şunu arıyorlar. Birincisi besinde bolluk arıyorlar, bol şeker arıyorlar, bol yüksek kalori arıyorlar. Daha sonra güvenli bir ortam arıyorlar, yuva yapabilecekleri bir ortam arıyorlar. Bu da okeyse eş bağı kurdukları bir kuşun olması gerekiyor. Bu az önce söylediklerim arttırdı, arttırdı, arttırdı hormonal hisleri. Bir de üstüne eşi olan bir kuş varsa kesinlikle sonsuzluğa doğru giden bir hormonal döngü içinde bulabilirsiniz kuşunuzu ve kendinizi. Dolayısıyla daha fazla kafes korumacılığı, daha fazla bağırma, daha fazla saldırganlık ve tamamen kontrolden çıkmış iki kuş elinizde patlayabilir. Bu kötü bir tavsiye o yüzden. Peki bu kötü tavsiyenin kötü olduğunu söyledik. Bunun iyi versiyonunu da söyleyelim. Bunun iyi versiyonu Başta da söylediğimiz gibi kuşunuzun beslenmesini düzenlemek, kuşunuzun ortamını çok statik bir halde tutmamak, kuşunuzun yaşamında küçük değişiklikler yapmak, kuşunuzun uykusunu düzenlemek çok önemli ve fotoperiyodunu düzenlemek çok önemli. Bunlarla ilgili olarak hormonlar videosunu izleyin ve ayrıca da uyku videosunu da izleyin. Açıklamalarda bulabilirsiniz ikisinin linkini de. Ve son olarak 5. çok kötü papağan tavsiyemiz de papağanınızın kafes düzenini belirleyin ve sabit tutun. Papağanınızın kafes düzenini belirleyin ve sabit tutmayın. Sürekli değiştirin. Aferin. Tünekleri, yemlikleri, oyuncakları dahil bütün kafes düzenini haftada bir değiştirmenizi öneririm. Aynı şekilde kafesin yerini de değiştirebilirsiniz. Farklı ortamlarda tutabilirsiniz, gezdirebilirsiniz papağanınızı. Papağanınızın kafes düzenini değiştirmemek onu yeniliklere kapalı bir hayvan yapar, daha fobik hale getirir, daha korkak hale getirir, alışkanlıklarından daha zor vazgeçer hale getirir ve bununla birlikte özgüvensiz bir kuş yaratır. Kuşunuzun hayatında ufak ufak değişiklikler yapmak kuşunuzu özgüvenli yapar, kuşunuzun sürekli hormonal bir döngüde olmasına engel olur ve genel olarak zaten evcil yaşam çok sıkıcı kuşlar için. Yani son derece sıkıcı. Çünkü standart evcil yaşamda her şeyi çok sabit tutuyoruz. Buna bir değişiklik katmak için kafesin düzenini değiştirmek çok iyi bir fikir. Astro'nun birkaç farklı kafesi var. <laughs> Astro'nun birkaç farklı kafesi var. Farklı farklı kafeslerde oluyor. Bazen kuş odasında oluyor. Bazen büyük kafeste, bazen daha küçük kafeste oluyor. Bazen farklı bir odada oluyor, bazen kafesle birlikte terasta oluyor, bazen gezmeye çıkıyor. Bu gibi değişiklikler kuşunuzu özgüvenli yapar, yeniliklere açık yapar. O yüzden bu değişiklikleri yapın. Aferin. Aferin. Siz bu tavsiyelerle karşılaştınız mı? Bu tavsiyeleri uyguladınız mı? Bu tavsiyelerden ne gibi sonuç aldınız? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Aynı zamanda lütfen videoyu beğenin, videoyu paylaşın, videoya yorum yapın ve en önemlisi kanala abone olun. YouTube algoritmasına bu videoyu beğendiğinizi göstermenin çok iyi yolu bunlar. Yorum yapmak, beğenmek, paylaşmak. Çünkü YouTube algoritmasına bu videoları beğendiğinizi beğeniyorsanız eğer gösterin ki bu kötü tavsiyeler sürekli yayılmaktan bir vazgeçsin, dursunlar ve artık şu İyi, modern, bilimsel tavsiyeleri, modern dedik, mantıklı tavsiyeleri artık bir yaygınlaştırabilelim. Bunun yolu da bu videoların popülerleşmesi ve sizin de papağanınızı mutlu etmeniz ve bunu sizin de çevreye yaymanız. Bu şekilde bence çok güzel şeyler başaracağız. Kötü tavsiyelere uymayın. İyi tavsiyeler içeren videoları beğenin, paylaşın ve kötü tavsiyeler içeren videoları beğenmeyin, paylaşmayın, izlemeyin, kale almayın. Teşekkürler ve görüşürüz. Aferin.